Yani ben hiç öyle düşünmedim. İyi ki de siyasete girmişim diye düşündüm. Girmeseydim e, bu bölünmüş yolları belki de yapılamayacaktı. Belki başkası da yapabilirdi ama ben e, bunun yapımında e, bulunmuş olmak benim için büyük iftihar meselesi. Torunlarımla gezerken dede bu köprüyü sen mi yaptın sorduğu zaman onun verdiği huzur başka bir şey de yok Buket Hanım. Yani dolayısıyla yani ben İDO'da genel müdürlük yaptım. on iki sene Ulaştırma Bakanlığı yaptım, Başbakanlığı yaptım, darbeyle karşılaştım. Türkiye'nin doksan beş yıllık e, yönetim sisteminin değiştirildiği bir dönemi yaşadım. Yani siyasette dolu dolu bir on altı yıl geçirdim. Hiçbir zaman da e, niye siyasete girdim diye bir pişmanlık duymadım. Çünkü ben siyaseti hizmet için bir araç olarak gördüm. Hiçbir zaman partizan bir tutum içinde olmadım. Hizmet yaparken e, sadece oy veren değil, oy verirsin vermesin herkesin hizmetini yapmak için gayret ettim. Bu benim hayat felsefemdir, anlayışımdır. İnsanlar arasında bir ayrışmayı, bir kutuplaşmayı asla kabul etmem. Böyle bir e, anlayışı da e, sıcak bakmam. O bakımdan e, siyaset, raylı sistemler, tüneller, yollar, köprüler, e, hızlı trenler, e, Allah'a şükür arkamızda e, çok güzel eserler e, bırakmayı Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Rabbim bize nasip etti. Ama bütün bunların arkasında ne var? Milletin duası ve desteği var. Arkanızda millet olmazsa hiçbir iş yapamazsınız. İstediğiniz kadar kabiliyetli olun, hiç faydası yok.